Selam herkese. Bir manavın kullandığı iki tartı da bozulmuştur. Şekil 1'deki tartı üzerine konulan ağırlığın her 2 kilosunda 240 gram fazla ve şekil 2'deki tartı üzerine konulan ağırlığın her 3 kilosunda 1500 gram fazla tartıyor. Diyor ki bu iki tartıda da tartılan ve ağırlığı 6'nın tam sayı katı olan bir nesne için şekil 1'deki tartı A kilogram, şekil 2'deki tartı A artı 114 kilogram gösterdiğine göre bu nesne kaç kilogramdır? Bizim nesnemiz kaç kilogram olsun? X kilogram olsun. Şimdi birinci durumda, yani birinci tartı her 2 kiloda 240 gram fazla tartıyor. X kiloda ne kadar fazla tartar? Yani şöyle orantı kuracaksınız. 2 kiloda 240 gramı kilograma çevirirseniz 0.24 kilogram fazla tartarsa X kilogramda ne kadar fazla tartar? 0.12 kilogram fazla tartar. Dolayısıyla birinci tartımız X artı 0.12 X olacaktır. Bu neye eşit? A'ya eşit. Şöyle yapıyorum. İkinci tartımıza bakıyorum. O da her 3 kiloda 1500 kilo fazla tartıyor. 1500 gram çok pardon. Onu da şöyle orantı kuruyorum. 3 kiloda 1500 gram yani 1.5 kilogram fazla tartarsa X kiloda ne kadar fazla tartar? Onun da 0.5 kilogram fazla tarttığını görüyorsunuz. Dolayısıyla ikinci tartımız X artı 0.5 X olacaktır. Bu da neye eşit? A artı 114'e eşit. Dolayısıyla iki bilinmeyenli iki denklemden X'i sorduğuna göre ben ikinci denklemde A gördüğüm yere x artı 0.12x yazacağım. Yani x artı 0.5x eşittir x artı 0.12x artı 114 diyeceğim. Şu x'ler birbirini götürecek. Bunu bu tarafa attığımda ne gelecek buradan? 0.38x eşittir 114. X buradan 300 olarak bulunur.